1,5 yıl önce başladığı boksörlüğe ara vermeden devam eden milli sporcu Zeliha Özdemir, her geçen gün başarılarını arttırarak spor hayatına devam ediyor. Öpöz Altın Yumruk Spor Kulübü'nde çalışmalarını sürdüren Özdemir, bu yıl ilk kez mücadele ettiği 80 kilo kategorisi Gençler Dünya Boks Şampiyonası'nda dünya ikincisi oldu. Antrenör Bülent Öpöz liderliğinde haftanın 6 günü antrenman yapan Özdemir, olimpiyatlara gidip şampiyon olmak istiyor.
Bundan 6 ay önce ilk girdiğim Türkiye Şampiyonası'nda Yıldızlar'da Türkiye Şampiyonu oldum. Ardından Avrupa'ya gittik İtalya'da. Avrupa'da ikinci oldum. Hatta daha yeni de Dünya Turnuvası'ndan geldim. Onda da ikinci olarak böyle derece yapmış oldum. Hedefim bu sene Sürmeneli gibi olimpiyat şampiyonu olmak. Yani spor güzel aslında. Başlayıp kendine savunma teknikleri öğrenip kendilerini koruyabilirler. Yani boksa başlamalarını tavsiye ederim. Güzel bir spor. Korkulacak kadar bir şey yok. Geldikleri yerlerde zaten güzel yerler olur devam ederlerse.
Antrenör Bülent Öpöz ise biz artık dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu istiyoruz dedi.
2020'nin Ağustos ayında Kırıkkale'de Türkiye şampiyonu oldu 80 kiloda. Onun ardından milli takıma çıktı. Milli takımda Eylül ayında İtalya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda mücadele etti. Ülkemizi temsil etti. Orada güzel maçlar yaptı. Finalde Polonyalı rakibine tecrübesinin kurbanı oldu, yenildi. Avrupa ikincisi oldu. 13 Mart'ta da milli takıma tekrar geldi kızımız. Yine 80 kiloda bu sefer Dünya Şampiyonası'na Karadağ Budva şehrinde yapıldı. Erkekler ve bayanlar. Milli takımımızı temsil etti Zeliha Özdemir. Orada da dünya ikincisi oldu. Ben öncelikle bunu başarıyı göstermesinden dolayı bir de kısa bir zamanda yaptı bunu. Boksa başladığı zamandan beri. Kendisini canı gönülden tebrik ediyorum. Ailesini de tebrik ediyorum destek verdikleri için. Şimdiki hedefimiz Allah izin verirse Türkiye Şampiyonası. Türkiye Şampiyonası'nda da Zeliha kendine uygun stiliyle, kendi Dünya ve Avrupa Şampiyonası'ndaki yaptıkları maçların tecrübesiyle onlar da içine katarak orada çok güzel maçlar çıkaracağına inanıyorum. İnşallah Mersin'imize yine altın madalya getireceğiz.